Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz kardeşim. Hoş geldiniz hanımefendi. Allah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ. İyyâke na'budu ve iyyâke sıratal müstakîm. Hamd ederek, teşekkür ederek başlıyoruz. Besmele ile. Allah'ın ismiyle başlarım. Rahman ve Rahim olan. Siz tercüme edin.
Ähm, äh, ich, er ist der Zeuge.
Allah'tan başka ella ilahe ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu abduhu ve rasuluh la ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Eşhedü ella ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden ab, ab, abduhu ve Resulü. La ilahe illallah Muhammedu Resulullah.
Gene bu kadar yetiyor.
Evet.
Bir kimsenin, Müslüman kardeşimizin ihtida, Müslüman olmasına bir e, sebep, e, vesile olduk.
Dann gehen mit die Hand mit Küssen.
Bugün burada şahitlik ediyoruz. Biz buna ihtida merasimi diyoruz. İhtida, ihtida, mühtedi, yani Allah'ın bir olduğunu, e, Allah'ın tek olduğunu e, kabul eden bir insan mühtedi, yani Müslüman olmuş oluyor. Mühtedi ve Müslüman aynı demektir anlamları. Dolayısıyla bugün bir ihtida merasimine daha burada tanıklık ettik. Sizler tanıklık ettiniz. Dolayısıyla bizim milyarlarca Müslüman kardeşimizin içinde Malatya'dan da bugün buna şahitlik ederek bir kardeşimizin daha ilave olmasına sebep olduk. Müslümanlar birbirlerinin kardeşleridir diyor Cenab-ı Hak. İnnemel müminune ihvetun. İnananlar, müminler, Müslümanlar birbirlerinin kan kardeşleri gibidir. Onların arasında bir anlaşmazlık olursa onu düzeltin diye Cenab-ı Hak bize ayet-i kerimesinde bize bu, bu şekilde e, emir buyuruyor. Dolayısıyla burada e, buna sebep olan bu genç kardeşimizin Müslümanlığı kabul eden mühtediye, mühtediye olan hanımefendi kardeşimizin e, bu merasimlerinin hayırlı uğurlu olmasını biz Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz.
Ähm, işim e, havaalanında çalışıyorum. E, memur olarak. E, eşimle orada tanıştık. Kendisi havaalanında çalışıyor. Letonyalı. E, büyüme doğma, doğma Letonya'da.
Biraz önce Almanya oraya mı gitti?
Büyüme de orada.
O da
Bize anlatır mısınız?
İş yerinde tanıştık işte dört sene beş sene beraberdik. Ondan sonra evliliğe karar verdik. Ondan sonra oradan yavaş yavaş çocuklar için düşündük, isim düşündük. Ondan sonra orada da tabii ki Müslümanlık başladı. Ee, ne olacak diye, çocuğun ismi ne olacak, nasıl olacak? Ona göre işte e, gördü ben ay- her ay, her senede bir kere e, şey bir ay e, oruç tutuyorum.
Oruç tutunu.
Evet.
Ondan sonra namaza gidiyorum. Ondan sonra o da gördü. Tanımaya başladı bizim dini.
Evet.
Almancadan Kur'an-ı Kerim'i aldım. Okudu biraz.
Evet.
Öyle başladı. Wie fühl, was fühlst du gerade, als du den Islam angefangen, angenommen hast jetzt? Wie fühlt sich das an für dich?
Sehr, sehr besonders, sehr aufregend und sehr schön.
Ähm, çok heyecanlı diyor. Yeni bir şey. Tanımıyor. Sadece Kur'an-ı Kerim'de okuduğunu işte. Duygulu bir şey.
Evet. Kur'an-ı Kerim'i okuduğundan nasıl bir duygu yaşıyor? Bize anla- anlatabilir mi?
Als du den Koran ein bisschen gelesen hast am Anfang und bis zur Mitte, was, wie hast du das so, wie hat sich das angefühlt?
Das hat mich sehr beruhigt.
Memleket soruyor, iyi soruyor ya.
Ähm, den Tag, da war ich zum Beispiel ein bisschen aufgeregt, also
Ha?
Hı?
wenn es mir schlecht ging, dann habe ich den aufgemacht und da habe ich
Ya da memleket soruyor. He?
Hı.
gelesen und dann ist, hat es mich sehr beruhigt.
Makine başladı gibi ya.
E, problemli günlerde birden başlamış okumaya.
Memleketten soruyor ya.
Ondan sonra e, rahatlamak denilmiyor ama işte bazı böyle e, işten geliyorsun, sinirlisin. Ondan sonra sinirini azaltmak için ne yap- oradan Kur'an-ı Kerim görmüş, oradan okumaya başlamış ve oradan kendisini ra- ne diyorlar, rahat, rahat, rahatlama diyorlar.
Evet.
Evet, huzur buluyor.
Huzurlu, evet.
Ee, böyle olsun daha iyi.
Ben mi buraya geçeyim? Böyle.
Bir tarafta daha iyi böyle. Değil mi? Kendisine veriyoruz ya.
Ya ben sen ararım, meşgulüm şu an.
Evet. Tabii iyi mi arkadaşlar, alabiliyor musunuz?